Peki, şimdi sevgili izleyiciler, komisyonda tartışılan bir takım konular oldu tabii. Yani Dışişleri Bakanlığı'nın e, bütçesiyle ilgili olarak elbette hangi bakanlık olursa olsun başlık bütçe, ancak e, bu bütçenin e, bütçeyle ilgili tercihler çok belirleyici. Dolayısıyla politik bir durumdan bahsediyoruz. E, siyaseten e, ne olacak, ne bitecek, neye harcayacaklar parayı, neye öncelik e, verilecek, gelirler, giderler vesaire. Bu nedenle bütün bu tartışmaların hepsi aslında memleket meseleleriyle ilgili tartışmalar aynı zamanda. Şimdi burada Dışişleri Komisyonu'nda ve öncesinde tabii Hakan Fidan'ın hani böyle bir ifade kullanması, ben bir savaştayım ifadesini kullanması çok da e, yani gerçi bu iktidarın dış politikasına uyuyor ama Türkiye açısından baktığımız zaman hiç de e, şey değil, yani bir Dışişleri Bakanlığı'nın kullanması gereken bir e, ifade değil. E, ve Namık Tan da e, bu yönde bir eleştiri getiriyor. Diyor ki yani e, sizin bu söyleyeceğiniz bütün bir e, milleti bağlar. Dolayısıyla neye göre savaştayız, kime göre savaştayız? Bunun e, bir şekilde açıklığa kavuşturulması gerekiyor. Namık Tan'a yönelik e, ağır eleştirilerimiz var. Halen de bakidir. E, ama burada doğru söylüyor. Yani e, onu da hani görmek lazım. Diğer taraftan tabii e, şu da var. E, dünyada neler oluyor? Yani Netanyahu bir taraftan, Netanyahu ile ilgili bir şey var biliyorsunuz. E, tutuklama e, emri var artık. E, diğer taraftan Putin'in yapmış olduğu açıklama da çok önemli. E, özellikle Batı'nın Ukrayna'ya, e, Rusya içlerine uzanabilecek menzilde e, silah kullanma izni vermiş olması ve Ukrayna'nın da buna kalkışmış olması e, nedeniyle iyice gerginleşti ortam ve Rusya hipersonik füzeler kullandı. Ve Mach ona kadar varabilen füzelermiş bunlar. Dolayısıyla bu, burada Rusya şunun da mesajını veriyor. Yani istediğim herhangi bir başkenti vurabilirim. Şimdi bunlar bu kadar hani ciddi bir takım şeyler var ortada, gelişmeler var dünyada. Fakat e, bizim iktidarımızın yüzünden biz bu tür şeylerle uğraşıyoruz. Peki şimdi e, bir başka başlığa geçeceğiz. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un e, Kemal Kılıçdaroğlu'yla ilgili e, kullandığı ifadeler. Kemal Kılıçdaroğlu bugün biliyorsunuz e, yani yargılanmaya e, başlayacak ve herhangi bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu Yargılanması çok ucube bir şey tabii. Yani C H P Genel Başkanı olduğu dönemde sarf etmiş olduğu bir takım sözler nedeniyle işte Erdoğan'a hakaretten. Yani he deseniz Erdoğan'a hakaret ediyorsunuz, yok deseniz Erdoğan'a hakaret ediyorsunuz, var deseniz Erdoğan'a hakaret ediyorsunuz. Ne söylerseniz söyleyin, bunu e, herhangi bir şekilde kendi kafalarına göre tanımlıyorlar ve sizin işte Erdoğan'a, millete, ona buna falan filan hakaret ettiğiniz iddiasında bulunuyorlar. Haklı olduklarından değil, güçlü olduklarından dolayı e, bütün bunları yapabiliyorlar. Ve e, utanmazlık artık tamamen hani e, tamamen bütün bütün sınırları bile aşmış durumda ve e, Kemal Kılıçdaroğlu diyelim ki o veya bu şekilde yargılanacak. Adalet Bakanı kalkıp herhangi bir politikacıyla ilgili olarak böyle politika yaparsanız sonunuz bunun gibi olur diyemez. Yani bir parti genel başkanı bir yorumda bulunabilir. Ama bir bakan koltuğunda oturan birisinin üstelik kendi alanıyla ilgili bir konu üzerine yorum yapması son derece yakışıksız. Ve şimdi Adalet Bakanı'nın bu sözü var. Yani on bir yıla kadar hapis ve siyasi yasak istemiyle yargılanıyor. Neden? Erdoğan'a hakaretten. Dediğim gibi yani başınızı çevirseniz Erdoğan'a hakaret etmiş oluyorsunuz. Bu aslında hakaretten falan değil. Tam bir istibdat dönemi yaşıyoruz. Tam bir Abdülhamit dönemi yaşıyoruz. Ve Erdoğan'a ya, reenkarne bir durum var yani ortada. Tamamen Abdülhamit yeniden doğdu, Erdoğan olarak dünyaya geldi ve bütün uygulamalar, bütün yasaklar, bütün diziler, bütün söylemler, bütün haberler, bütün giyim tarzı, bütün her şey ama her şey Abdülhamit dönemi. Dikkat edin yani o Abdülhamit ölmüş, Erdoğan olarak doğmuş. Bu kadar. Yani başka türlü bunun açıklaması olamaz. Kozmik bir şey herhalde bu. Bilemiyorum artık yani fazla tabii metafizik oldu biliyorum sözlerim. Ama yani böyle. Her şey aynı olabilir mi yani bir insanın? Evet yani. Bu e, ikinci Abdülhamit değil, üçüncü Abdülhamit'tir Erdoğan ve dolayısıyla e, Erdoğan tam olarak bunu uyguluyor şu anda. Adam hakikaten yüz elli sene geriden geliyor ve yüz elli sene öncesinin e, ortamını yaşatıyor. Türkiye'sini demeyeceğim, Osmanlısını yaşatıyor. Ve Kemal Kılıçdaroğlu kendisine hakaret etmiş. Kim olarak bu arada? Bir partinin genel başkanı, bu ülkenin başbakanlığına, bu ülkenin cumhurbaşkanlığına aday birisi olarak konuşuyor Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı sonuna kadar eleştirme hakkı var.
Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu aslında Türkiye'de yönetime ortak olması gereken birisidir. Çünkü belli bir kesimi temsil ediyor. Sadece işte üç beş tane oyu fazla almış olmakla Erdoğan Türkiye'nin sahibi falan değil. Ama dediğim gibi kendisini Abdülhamit olarak görüyor ya. O nedenle işte Erdoğan istediği şekilde dava açtırabiliyor. İstediği herkese. Ve şimdi böyle bir durum varken ortada Adalet Bakanlığı koltuğunu işgal eden Yılmaz Tunç da e, Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili olarak haddini aşan bir takım açıklamalarda bulunuyor ki işte bu açıklamalardan bahsediyoruz. Tabii kendisine tepki az değil. Şimdi konuyla ilgili haberimizi izleyelim.
Yıllarca siyaset yapıp sadece Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik hakaret içeren kelimelerle siyaset yapa yapa bugünlere geldi.
Bakanlık makamını unuttu, eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hakkındaki dava üzerinden tehdit dolu ifadeler kullandı.
Bu kötü örnekleri yine kendilerine örnek olarak alırlar ve aynı siyasete devam ederlerse onların sonu da bu eski genel başkan gibi olur.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Kılıçdaroğlu hakkındaki siyasi yasak davası ile ilgili skandal açıklamalar yaptı.
Demek ki karalamayla, demek ki hakaret siyasetiyle bir yere varılamayacağının en güzel örneği C H P eski genel başkanı.
Bir hukuk devletinde Adalet Bakanı böyle bir konuşma yapamaz.
Tunç'un açıklamalarına peşi sıra tepki yağdı.
Ne yedinci Genel Başkanımıza ne mevcut kadrolarımıza had bildirmek Adalet Bakanı'na düşmez. Adalet Bakanı yargıyı temsil ettiğinin farkına varmalı, bu saygınlıkla konuşmalı, hakimleri ve görülmekte olan mahkemeleri etkilemeye yönelik herhangi bir adım atmamalıdır.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın, Bakan Tunç'un sözlerine sert tepki gösterdi.
Bu meclis aldığı koltuklardan, oturduğu koltuklardan aldıkları cesaretle ileri geri konuşan çok bakan gördü. O bakanları da daha sonra koltuklarını kaybettikten sonra pejmürde halde meclis lokantasına yemek yemek için gelirken de saptadı. Dolayısıyla haddini bil Adalet Bakanı.
Adalet Bakanı'na görevlerini hatırlatan Günaydın, Bakan Tunç'un yargıyı etkilediğini söyledi.
Adalet Bakanı yargıyı temsil ettiğinin farkına varmalı, bu saygınlıkla konuşmalı, hakimleri ve görülmekte olan mahkemeleri etkilemeye yönelik herhangi bir adım atmamalıdır.
Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik de sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Tunç'a sert tepki gösterdi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan ibretlik açıklamalar ancak bu denli çapsız olunabilir. Hukuk eğitimini nasıl almış bilemiyorum. Görülmekte olan bir dava ile ilgili olarak yargı görevlilerine açıkça telkinde bulunma cüretini gösteren, dolayısıyla açıkça suç işleyen bir Adalet Bakanı suç işlemesi, yargı görevlilerini baskılaması hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Zira gerçekleri ifade etmek suç değildir. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yöneltmiş olduğu tüm eleştirel değerlendirmelerin doğru olduğunu mahkemeler nezdinde de ispatlayacağız. Bu Davaları açtırmış olduklarına pişman olacaklar. Hodri meydan.
Dün de, bugün de, yarın da son nefesime kadar bu halk için mücadele etmekten geri adım atarsam namerdim.
Evet, şimdi bugün tabii dediğimiz gibi yani bir şey baş yapılacak, duruşma ve bu konuyla ilgili elbette canlı yayınlarla neler olup biteceğini sizlerle sizlere aktaracağız sevgili izleyiciler, sizlerle paylaşacağız. Şimdi bir başka başlığa geçiyoruz. C H P Genel Başkanı Özgür Özel T V yüzde Kübra Par'ın sorularını yanıtladı. MİT